Ben tartışmam. Kör dövüşe girmeyiz. Anlamak mümkün değil. Bu mesele büyütülüyor da büyütülüyor. Yani tekkeyi bir şeyhsiz mi bırakalım falan. O zaman ben daha yeni gittim Buhara'ya. 17 tane Allah dostu var. Şahin Nakşibend Hazretleri'nin kabri şerifi var. Yanında devasa cami. Orada tekkeler var. Şeyh yok. Orada 17 taneyi sayarsın. Ya ne yapalım? Yok işte orada. Yani bu tekkeyi boş mu bırakalım? O zaman oradan başlayalım. Oradakileri dolduralım. Bursa'ya gidelim. Mevlana Hazretleri'nin bulunduğu yerde şeyh var mı? Ankara'ya gidelim. Hacı Bayram Veli'de şeyh var mı? Göynük'e gidelim. Akşemseddin'de şeyh var mı? Hüdayi'ye gidelim. Hüdayi Hazretleri'nin tekkesinde şeyh var mı? Bunların hepsi tekke. Ben irademi kullanmıyorum. İrademi doğru neyse ona tabi kılıp efendim hak istikamette, doğru istikamette yol almaya çalışıyorum. Geçen değer verdiğim birisi, ya niye şeyh demiyorsun? Ya ben şeyh desem de şeyh olmaz ki. Ya ben birine şeyh diyorum, sen şeyhsin. Tamam. Şeyh mi oldu şimdi bu? Hacı baba. Ya Allah aşkına bir komik duruma düşülüyor ya. Ya bu tarih tarih. Daha sonra baktığınız zaman bunlar kitaplara geçecek, tarih yazılacak. Onun için yani cemaatte ne oluyor? Ya bir şey olmuyor. Bir şey olmuyor. İmam-ı Azam müçtehit yok diye hükümler ortadadır. İçtihatlar ortada. Biz namazımızı kılarız, orucumuzu tutarız. Yüksek sesle cevap veririz. Zikrimizi yaparız. Elleri kaldırıp mükafatı. Bitti, bak ne güzel cevap verdiniz. Bize şeyh mi sevap verecek? Müçtehit mi sevap verecek? Peygamber mi sevap verecek? Bu kadar açık konuşuyorum. Peygamber vazifesini yapmıştır. Müçtehit içtihadını ortaya koymuştur. Allah dostları da zikrin usullerini ortaya koymuştur. Var veya yok. Ne yapayım ben şimdi? Ne yapayım? Bana niye kızıyorsun ya? Biraz da kendine kız. Doğruyu anla. Allah yanlıştan muhafaza eylesin. Mesele budur arkadaşlar. Yani burada yok ortayı bulalım falan. Neye? Ben herkesi seviyorum. Ben herkesi seviyorum. Ben bütün din kardeşlerimi seviyorum. Ama İsmail Hünerlice Türkiye'nin yüksek mimarı ilan edildi diye ben yüksek mimar olamam. Hadi gel bakalım projeyi çiz. Annen çizeceğim. Adamı şeyh ilan ettik. Fena fillah ne, beka billah ne? Allah'ın esma sıfatından geçtikten sonra Allah'ın zilleri nasıl tecelli eder? Sana rabıta yapıldığı zaman rabıtayı nasıl yansıtacaksın? Vallahi bilmiyor bunları. Ya şeyhim diyorsun ama senin şeyhlik yok.